Evet çocuklar, bugün meybuz yapıyoruz.
Evet.
Hadi Fatma, dök bakalım.
Enerji içeceği.
Enerji içeceğimizi döküyoruz. Döktün mü?
Buna çok az oldu şu an.
Tamam. Hulusi sen de dök.
Kolay mı?
Evet.
Tamam. Hadi bakayım.
Hulusi de kola dökecek. Dök bakalım. Dikkatli dök.
Yavaş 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 yavaş. Döküm. Tamam.
Tamam.
Şimdi
Bunu buzluğa atacağız. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım buzluğa atalım.
hadi.
Hulusi, hadi eve gidiyoruz anneciğim, gel.
Burada kaldı. Aa, suyumuzu unuttuk.
Anneciğim çıkamıyor musun? Ver elini. Ay çıkamıyorsun ya Hulusi.
Ben çıktım.
Hadi çık bakalım. Oh, aferin. Hadi gidelim eve artık.
Kaç lira?
iki bin lira.
iki bin lira. Teşekkür ediyorum. Para istemiyorum.
Ç, Ç, Ç.
Hulusi anneciğim ne yaptın?
Evet.
Tişörtü ters giymişsin anneciğim ya. Abinin tişörtünü mü giydin?
Evet.
Sen Galatasaraylı mısın?
Evet anne.
Ne?
Galatasaray'a gidiyorum.
Galatasaraylısın. Yaşasın. Hadi çıkart o zaman. At kapağı, al parayı oyunumuza başlıyoruz. Fatma seninle başlayalım. Anneciğim neden gülüyorsun? At bakalım Fatma. Aa, bakalım karşısına ne geldi? yirmi T L. Fatma yirmi T L'yi aldı. Sıra Hulusi'de.
yirmi oldu. Geldi. Geç. Ya anne olmadı, olmadı.
<laughs> Karşısına bak.
Olmadı. Anne olmadı. Olmadı. Olmadı.
<laughs> İyi tamam, tekrardan at.
Olmadı.
Oo, yüz T L kazandı Hulusi. Ay top geliyor, top geliyor. Durun dur dur. Hulusi anneciğim düşüreceksin anneciğim. Bırak bırak bırak. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Turuncu araba sürüyor Hulusi. Sür anneciğim sür. Sevdin mi? Hulusi, Fatma.
Ben de.
Size şekerlemeler aldım anneciğim. Jelibon şekerlemeler döküyorum.
Yuppi.
Tak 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 tak.
Oo.
Çok güzel.
Rengarenk gördünüz mü?
Evet.
Bakın balığa bakın. Böyle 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 böyle. <laughs> Sonra neler varmış?
Bir.
Rakamlar da var.
İki.
Harfler var.
Anne.
Bakayım. Evet. Beş.
Bu çok güzel.
Aynen. Afiyet olsun. Sevdiniz mi?
Gel.
Yılan da var bak.
Balık çok güzel değil mi? Balık. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'm de. Ta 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 ta.
Çok güzel Fatma. Getir bakalım anneciğim, bakalım neler varmış içinde.
Bu nasıl açılıyor? Bak şey var.
Göster bakalım.
Dört tane elbisesi var. Tarağı var. Ayna var. Kolyesi var. Topukluları var. Çantası var. Yine çantası var. Şapkası var. Tarağı var. Ondan sonra altında da çorap var.
Burada da Barbie'miz.
Evet. Tatlı Barbie'miz.
Çok tatlı. Ne yapalım? Bunu açalım mı Fatma?
Evet. Arkasından açılıyor bakın.
Açıyoruz o zaman arkadaşlar. Takipte kalın. Size bonibon aldım.
Yuppi!
Alın bakalım. Al Hulusi.
Ah!
Hadi dökün bakalım arabanın içine. Kamyonun içine dökün.
Aa, anne bu
Aa, bu ne olmuş ya? Kim yapmış bunu? Hii, İçine makarnayla mısır koymuşlar. Aa, çocuklar nereden çıktı bu ya? Hulusi? <laughs> Anneciğim ne bu ya? Aa, makarna çıktı ya bonibonun içinde.
Hmm.
Üzüldünüz mü? Ay Fatma çok üzüldü. Hulusi sen de üzüldün mü? Hulusi hiç üzülmedi. Hazır mıyız? Haydi yollanın o zaman. Bakalım kim önce gelecek?